İnsanlık tarihinde Hazreti Adem'den kıyamete kadar ahir zaman fitnesinden daha büyük bir fitne olmayacağı ve olmadığı bizzat Efendimizin ifadeleriyle, hadis-i şeriflerle sabittir. Fitne madenin ateşte eritilmesidir. Ateşte eritilip saf olanının saf hale getirmek için ateşte eritmek veya madenin saflığının derecesini ölçmek manasına gelir. Kelime manası olarak. Fitnede imtihan manası vardır, deneme manası vardır. Bela, felaket, küfür, ahlaksızlık, ayrılık, ihtilaf, kargaşa gibi manaları vardır. İnsanların birbirine düşmesi, çekişme gibi manalar vardır. Bu manalarla düşünülünce ahir zaman bütünüyle bir fitne asrıdır denilebilir. Tabi fitne dönemiyle insanların hayrı yaşadığı, hayrın galip olduğu dönemlerin fetvası birbiriyle aynı olmaz. Fitne dönemlerinin fetvası başkadır. Şerrin galip olduğu dönemlerin fetvası başkadır. Hayrın galip olduğu dönemlerin fetvası başkadır. İnsanlar sokağa çıktıklarında herkesten bir hayır dersi alıyor, bir güzellik dersi alıyorlarsa böyle bir cemiyette çocuklar 5-10 yaşındayken belki başka devirlerdeki insanların 100 senede kazandığından fazla şeyleri kazanabilirler ve kısa bir dönemde mürşit haline gelebilirler. Bediüzzaman Hazretleri Süfyan İbni Üyeyne için 10 senede içtihat makamına çıktığını ifade ediyor. Yani 5 yaşından itibaren olursa belki 15 yaşındayken içtihat makamına çıktığını ifade ediyor. Ve Süfyan İbni Üyeyne'nin 10 senede kazandığını böyle bir dönemde, mergup metanın dünya olduğu böyle bir fitne döneminde insanların 100 senede kazanamayacağını ifade buyuruyor. Peki fitne dönemlerinde nasıl olmalıdır insanlar? Sair vakitlerdekinden çok daha fazla hassas olmalı. Mümkün olduğunca bazı meselelerde ruhsata göre azimeti tercih etmelidir. Daha hassas davranmalıdır.